Selamun Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah buluşmamızı hayırlara vesile kılsın. Çok değerli teşkilat mensuplarımızı da ve tabii ki bizlere ilgi gösteren, davetimize icabet eden değerli basın mensuplarını da selamlıyorum, teşekkürler ediyorum. Tekrardan her birinize hoş geldiniz diyorum. Bizler yeniden Refah Partisi mensupları olarak başta bendeniz bütün Anadolu'yu karış karış dolaşıyoruz ve Anadolu'da milletimizin derdiyle dertlenip sorunlarını dinliyoruz. Gördüğümüz dört tane temel husus var. Bir tanesi Anadolu'nun her tarafında yoğun bir işsizlik sıkıntısı. Pek çok bölgede 18 ila 30 yaş arasında insan görmeniz mümkün değil. Hatta 18 ila 40 yaş arasında insan görmeniz mümkün değil. Çünkü orada kendi doğup büyüdüğü toprakta iş imkanı olmadığından göç etmek zorunda kalmış. Türkiye'de 10 milyonun üzerinde işsiz ordusu, Yunanistan'ın nüfusu 9 milyon, Yunanistan'dan daha büyük bir işsizler ordusuyla karşı karşıyayız. Üniversite okumuş, diploma sahibi olmuş 1,5 milyon diplomalı işsizimiz var. Neden böyle oluyor? Çünkü bir defa devlet üretime ve istihdama yönelik yatırım yapmamış. Betona, çimentoya, AVM'ye, rezidansa, köprüye, otoyola yatırım yapmış. Evet, bunlar gereklidir, güzeldir ama milyonlarca işsizin ve dar gelirlinin derdine derman olmuyor. Bunu gezip dolaştığımız Anadolu'nun her köşesinde görüyoruz. Diğer taraftan efendim özel sektör istihdam sağlasın. Özel sektör bu vergilerle, bu faiz oranlarıyla, bu döviz kurlarıyla alım gücünün hele hele bir de pandeminin üzerine binmesiyle sıfıra düştüğü bu piyasada ayakta durmakta zorlanıyor. Mevcut istihdamının parasını, maaşını ödeyemiyor ki nasıl yeni istihdam sağlasın? İkinci adım ne? Diyelim ki işe girebilen, iş sahibi olabilen şanslı insanlardan bir tanesi oldunuz. Bu sefer de asgari ücret açlık sınırının altında. Emekli maaşı iki kişi için bile açlık sınırının altında. 1500 lirayla tek bir emekli maaşı giren evde karı koca iki kişinin bile dengeli, düzenli, sağlıklı beslenebilmesi dahi mümkün değil. Hatta meşhur örneğimizi biliyorsunuz. Torununun düğününe, sünnetine gitmeye korkuyor. Çünkü bir çeyrek altın almaya kalksa neredeyse 800 lira olmuş çeyrek altın. Düğüne, sünnete gidip bir çeyrek altın bile takması mümkün değil. Dolayısıyla bir defa milyonlarca işsiz, işe girseniz de alnınızın teriyle, aldığınız maaşla helal yoldan karnınızı doyurmanız, rızkınızı temin etmeniz mümkün değil. Peki ben o zaman esnaf olayım, dükkan açayım. Bu vergiler, Daha işe başlamadan, siftah etmeden boğazınıza yapışıyor. Şu harcı ödeyeceksin, bu parayı yatıracaksın, bu vergiyi vereceksin. Bu faiz oranları gene %20'ye çıktı yıllık. Diğer taraftan enerji fiyatları, iş yeri kiraları ve dediğim gibi en güzel esnaflığı yapsanız, en güzel dükkanı açsanız, en güzel ürünü koysanız bu asgari ücretle, bu emekli maaşıyla, bu memur maaşıyla gelip vatandaşın alışveriş yapma imkanı yok. Peki o zaman ne kaldı? Tarımla uğraşayım, çiftçilik yapayım. O zaman zaten hepten bittin. Çiftçimiz, köylümüz bırakınız para kazanmayı, elindekini avucundakini kaybediyor. Sizler bunu bizzat yaşayarak bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Neden? Çünkü tarımın, çiftçinin girdi maliyetleri, tohum, gübre, tarım ilacı, hem de pek çoğu ithal olduğundan dolayı tarım aletleri bir senede doların, euronun %40, %50 artmasıyla bunların fiyatları hepten fırladı. Bunun yanında elektrik, sulamada kullanılan elektrik, bizim bir il başkanımız tarımla uğraşıyor. Sırf sulamada kullandığım elektrik satış fiyatını aştı. Benim bu şartlarda tarımla uğraşmam mümkün değil diyor. Buna mukabil ayrıca mazot fiyatı. Mazotun hem tarım üretiminde maliyete etkisi var, hem de ürettiğiniz ürünün büyük şehirlere, diğer bölgelere nakliyesinde mazotun yüksek olması nihai ürün fiyatını arttırıyor. Bununla beraber kotalar, Amerikan Cargill şirketi kar etsin, ciro yapsın diye şeker pancarı üretimine kota koyuyoruz. Yabancı tütün sigara firmaları öyle istiyor diye Adıyaman'da tütün ekimine kısıtlama getiriyoruz. Tam tersine teşvik edeceğimize kendi insanımızın, kendi çiftçimizin, köylümüzün üretimine engelleme getiriyoruz. Diğer taraftan ithalat. Devletin işi gücü ithalatı arttırmak. Bakınız 2002'de 1 milyon 116 bin ton olan buğday ithalatı 2019'da 9 milyon 800 bin tona gelmiş. Yılda 10 milyon ton buğday ithal ediyor. 10 misline çıkmış AK Parti iktidarı döneminde buğday ithalatı oranı, miktarı. Dolayısıyla bu şartlarda çiftçinin, köylünün geçinebilmesi, çoluğunun çocuğunun rızkını temin etmesi mümkün değil. Siz de zaten bu sıkıntıdan dolayı bugün bu soğuk havada Türkiye'nin dört bir yanından burada toplandınız. Bu tablo neye yol açıyor? Bizim her zaman söylediğimiz, Türkiye'de şartlar öyle ayarlanmış ki matematiksel olarak helal yoldan alnının teriyle çalışıp rızkını temin edebilmem mümkün değil.
Maaşla işe girsen orada mümkün değil. Esnaf olsan, kendi işini kursan orada mümkün değil ayakta durman. Çiftçilikle uğraşayım, tarımla uğraşayım desen orada da gene ayakta durabilmem mümkün değil. Ve bu tablonun sonunda çiftçinin, köylünün borcu 15 senenin içerisinde 10 misli artıyor ve 134 milyar liraya ulaşıyor. Neredeyse 20 milyar dolar. Şimdi bu tablo bizim deminden beri söylediğimiz gerçekleri ispat ediyor. Geçinemiyor, rızkını temin edemiyor. Bu maliyetlerle, bu şartlarda matematiksel olarak ayakta durması mümkün değil. Bu da doğrudan doğruya borcunun katlanarak artmasına vesile oluyor. Peki <clears throat> bu 134 milyar lira borcun içine baktığımızda ne görüyoruz? Sadece 9 milyar lirası kooperatife olan borçlar, 125 milyar lirası bankalara olan borçlar ve bunun 75 milyar lirası, yani çiftçinin toplam borcunun yarıdan fazlası da sadece Ziraat Bankası'na olan borçlar. Peki böyle bir durumda devletin ne yapması lazım? Asıl Ziraat Bankası'na olan borçların yapılandırılması lazım. 134 milyar liranın 75 milyar lirası Ziraat Bankası'na. Hayır, sadece kooperatife olan borçlar yapılandırılıyor. Asıl yapılması gereken Ziraat Bankası'na olan borçların faizsiz olarak ve en az 5 sene vadeyle mutlaka yapılandırılması lazım. Ve mutlaka ama mutlaka çiftçinin, köylünün üretim aracı olan traktörüne yapılan hacizlerin durdurulması lazım. Hem hacizi yapıyorsun, traktörünü elinden alıyorsun, hem borcunu yapılandırmıyorsun, hem de bir de ondan sonra ayakta kal diyorsun. Bu insanın yaşaması, ayakta kalması mümkün değil. Yapılandırmadın borcu, borcun üzerine dünya kadar faiz binmiş. Nasıl ödeyecek traktörünü de elinden aldığın zaman? Bakınız, Amasya'dan köylüler, çiftçiler bize video gönderdiler. Amasya'nın Kızılca köyünde bir günde sadece bir köyden tam 7 tane traktörü çekicinin üzerine koydular. Banka borçları yüzünden bağırta bağırta tabir caizse haczedip götürdüler. Peki kendi çiftçisine, köylüsüne bu muameleyi yapan iktidar geçtiğimiz aylarda resmi gazetede yayınladı. Amerikan Cargill şirketine ve 60 tane daha imtiyazlı firmaya vergi muafiyeti çıkartıyor. Elin Amerikan şirketine bu vergi muafiyetini özel olarak çıkartıyoruz da kendi milyonlarca çiftçimize, köylümüze gelince bağırta bağırta traktörünü haczetmek ne demek oluyor?
Bu Ziraat Bankası'na olan 75 milyar liralık borca sahip olan çiftçilerin sayısı 685 bin. Aileleriyle beraber 3,5 milyon insan bu durumdan mağdur. Ancak siz Cargill'e vergi muafiyeti çıkarırken 3,5 milyon insanınızın bu feryadına kulaklarınızı tıkıyorsunuz. Aynen yine o Cargill şirketi daha çok ciro yapsın, daha çok kar etsin diye şeker pancarına kota koyup aileleriyle beraber milyonlarca insanımızı, çiftçimizi perişan ettiğiniz gibi. Biraz evvel de söylediğimiz gibi bu borcun faizi silinmeli ve mutlaka en az 5 sene vadeyle en uygun şartlarda yapılandırılması gerekiyor. Bu traktör hacizlerinin, üretim aletlerinin hacizlerinin derhal durdurulması gerekiyor ve mutlaka faizsiz uygun şartlarla çiftçimize, köylümüze yeni krediler, yeni teşvikler, yeni imkanlar sağlanması gerekiyor. Bu olmazsa bizim geçtiğimiz hafta yaptığımız açıklamada ifade ettiğimiz gibi çiftçinize, köylünüze sahip çıkmazsanız sizin teknolojiniz, sizin paranız, sizin silahlarınız, sizin savunma sanayiniz de sizi kurtaramaz. Neden? Çünkü bir kriz anında, Allah vermesin bir savaş anında karnınızı doyuramazsanız, aç kalırsanız o teknolojiyi, o silahları, o savunma sanayini kullanacak insanınız da kalmaz. Dolayısıyla tarım üretimi bir beka meselesidir. Bu kadar ordumuz var, bu kadar silahımız var, silahlı kuvvetlerimiz var. Evet, bu kadar yetişmiş insanımız var. Ama karnınız aç olursa açlıktan ölürsünüz. En temel tarım ürünlerini, buğdayı siz bu oranda ithal ederseniz, bakınız pandemi sürecinde Orta Asya ülkeleri, bizim buğday ithal ettiğimiz Orta Asya ülkeleri ihracatı ortadan kaldırdılar, yasakladılar. Neden? Çünkü kriz anında o buğdaya, o gıda maddesine önce kendisinin ihtiyacı var. Kendimiz bunu üretemezsek, kendi çiftçimizi, köylümüzü kendi elimizle bu hale sokarsak, yarın bir gün Allah vermesin 83 milyon aç kalırız. Sadece çiftçinin, köylünün geçiminin sağlanması değil, bütün bir ülkenin beka meselesidir bu. Dolayısıyla biz yeniden Refah Partisi olarak parti programımıza da açıkça yazdığımız gibi mutlaka bu borçların faizlerinin silinmesi ve en az 5 sene vadeyle yapılandırılması, bu haksız, bu acımasız hacizlerin bir an evvel derhal durdurulması, bununla beraber mutlaka tarım ürünlerinin taban fiyatlarına en yüksek fiyatların devlet tarafından verilmesi, tarım üretiminin girdilerinin devlet teşviğiyle, devlet eliyle en uygun şartlarla çiftçiye, köylüye sağlanması, gerekirse devletin bütün üretime alım garantisi vermesi ve mutlaka tarımda kullanılan mazottan verginin kaldırılması, tarımda kullanılan mazotun fiyatının mutlaka yarıya indirilmesi lazım.
Bunları yeniden Refah Partisi olarak iş başına gelir gelmez yapacağımızı her fırsatta ifade ettiğimiz gibi parti programımıza da en açık bir şekilde yazdık. Tabii bunların yapılabilmesi için önce dış güçler, önce imtiyazlılar, önce yandaşlar, partililer anlayışı yerine önce millet anlayışına sahip bir zihniyetin iktidarda olması lazım. Aynen 54. hükümette milli görüşün Erbakan hocamızın yaptığı gibi. Allah gani gani rahmet eylesin. Erbakan hocamız 54. hükümette çay fiyatına çok yüksek bir artış belirliyor ve bir sayın bakanımız, yakın çalışma arkadaşı diyor ki hocam bu biraz fazla olmadı mı? O da kendisine dönüp diyor ki Erbakan hocamız, sen hiç hayatında çay topladın mı diyor. Milletin derdiyle dertlenen, çiftçinin, köylünün derdiyle dertlenen, önce millet diyen bir anlayışın, bir zihniyetin iktidarda olması lazım ki bu söylediğimiz adımlar atılabilsin. Yine Erbakan hocamızın 54. hükümette işçi, memur, emekli maaş zamlarındaki tavrını biliyorsun. Sayın Tansu Çiller, iktidar ortağı, kendisine diyor ki hocam bu zamları yapmak çok güzel, maaş zamlarını biz de isteriz ama bu kaynağı nereden bulacağız, bu parayı nereden bulacağız deyince Erbakan hocamız kendisine diyor ki Tansu Hanım, önce vereceğiz sonra bulacağız diyor. Ne demek bunun manası? Bunun manası bu millete gerekirse biz devlet olarak, hükümet olarak ceketimizi satacağız, gene de vereceğiz. Bu milletin bu kadar ihtiyacı var. Dar gelirli milyonların bu kadar ihtiyacı var. Ve bunu yaptı. Rantiyenin hortumlarını kesti, dış güçlerin haracını kesti, havuz sistemi ve denk bütçeyle ve kaynak paketleriyle 6 ayda 35 milyar dolar ki 96'nın 35 milyar doları bugün 100 milyar dolardan fazla yapar. Bu kaynağı oluşturdu. Bunu da akrabalara, yandaşlara, partililere, dış güçlere değil, doğrudan doğruya millete verdi. İşçi, memur, emekli maaş zamları dünya şampiyonluğu. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kısa sürede dar gelirlinin alım gücü bu kadar hızlı bir şekilde artmamış. Bunu uluslararası kaynaklar ifade ettiler, ortaya koydular. Tarım ürünlerinin taban fiyatlarına bugün olduğu gibi %8, %10, %12 değil, %80, %120, %140 artış yapıldı. Ne demek bunun manası? Rantiyeden ve dış güçlerden milyarlarca doları alıp bu faiz giderlerini toplayıp kesip doğrudan doğruya millete vermek demek. Ve bundan dolayı hala daha Türkiye'nin dört bir yanında işçi, memur, emekli, çiftçi, köylü, Anadolu insanı, Allah milli görüşten razı olsun, Allah Erbakan hocamızdan razı olsun. O dönemdeki bolluk ve bereketi hala daha arıyoruz, hala dua ediyoruz, özlemle yad ediyoruz diyorlar.
Allah binlerce kez razı olsun. Bu önce millet anlayışının bir yansımasıydı ve inşallah bizler de yeniden Refah Partisi olarak tam 150 milyar dolarlık kaynak paketi kitabımızı ortaya koyduk. Yılda 150 milyar doları borçsuz, zamsız, vergisiz bir şekilde ortaya koyacağız. Ve aynen Erbakan hocamızın 54. hükümette yaptığı gibi bu kaynağı dar gelirli milyonlara aktaracağız. O dönemdeki bolluk ve bereket neden oldu? Dar gelirli milyonların alım gücü artınca çiftçinin, köylünün, işçinin, memurun, emeklinin bu sefer çarşıya, pazara gitti, esnafa gitti. Bu sefer satışlar arttı. Satışı artan esnaf üreticiye sipariş verdi. Üretici siparişleri arttığı zaman tedarikçiye, ham maddeciye, malzemeciye sipariş verdi ve bütün bir ekonominin çarkları dönmeye başladı. Hala daha 25 sene sonra Türkiye'nin dört bir yanında yapılan dualar işte bu bolluk ve bereket dolayısıyla yapılan dualardır. Bu bolluk ve bereket de önce dar gelirli milyonlara bu kaynağın aktarılmasıyla sağlandı. Bugün de yapılması gereken aynı şeydir ve inşallah biz yeniden Refah Partisi olarak bunu geldiğimiz zaman yapacağımıza dair milli görüş sözü veriyoruz. Cenab-ı Allah bir an evvel inşallah bu adımları atmayı, milyonlarca çiftçimizi, köylümüzü ve aynı zamanda bütün dar gelirli milyonları bütün bu sıkıntılarından kurtarmayı nasip etsin. Hepinize bir kez daha katılımınızdan dolayı teşekkürler ediyoruz. İlginizden dolayı teşekkürler ediyoruz. Bir an evvel inşallah Milli Görüş Türkiye'sinde buluşmak temennisiyle, duasıyla sizlere Allah'a emanet ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun. Esselamu Aleyküm. Çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun.
Sayın Genel Başkan, Amerika'daki gelişmelerle ilgili değerlendirme alabilir miyim?
Evet, tabii Amerika yıllardan beri biliyorsunuz dünyanın dört bir yanında kaos oluşturan bir zihniyetle hareket ediyor. Ve Orta Doğu başta olmak üzere, Güney Amerika'da dahil, Afrika'da dahil olmak üzere oradaki ülkeleri kendi emelleri doğrultusunda karıştırmak, bölüp parçalamak üzere operasyonlar, planlar yapıyor. Yanı başımızdaki terörist unsurları ağır silahlarla donatması, eğitmesi bunun en açık, en bariz örneğidir. Irak'ta yaptığı operasyon bunun örneğidir. Bunun gibi daha pek çok örnek verilebilir. Türkiye'deki askeri darbeler, dünyanın üzerindeki askeri darbelerin hemen hemen tamamına yakını, Güney Amerika'daki ve Afrika'dakiler de dahil olmak üzere Amerika'nın çok fazla tuzu biberi olan olaylardır.
Biz de diyoruz ki etme bulma dünyası. Hem biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda bu siyahi vatandaşlarına yönelik yaptıkları zulüm sonucunda çıkan olaylar, kargaşa, hem de şu anda karşılaştıkları kargaşa bu sözümüzü ortaya koyuyor. Kendileri de şimdi bu ettiklerini biçiyorlar, ektiklerini biçiyorlar ve bu sıkıntılara duçar oluyorlar. Bu nedenle de her zaman söylediğimiz gibi yeni bir dünyanın kurulması elzemdir. Sadece yeniden Büyük Türkiye'nin kurulması, Türkiye'nin kurtarılması yetmez. Orta Doğu'da, bölgemizde ve bütün dünyada huzur ve barış için bizim medeniyetimizin temel değerleri doğrultusunda kuvveti değil hakkı üstün tutan zihniyetle yeni bir dünyanın, adil bir dünyanın kurulması lazım. Bu olduğu zaman hem Orta Doğu İslam alemi kurtulacak hem de 7 milyar insanlık kurtarılacak, Amerikalılar da kurtulacak. Merhum liderimiz Erbakan hocamızın meşhur sözünü hatırlayacaksınız. Amerika'ya da milli görüş lazım, Amerikan halkına da milli görüş lazım diyordu. İnşallah bu niyetle, bu amaçla yeniden Refah Partimiz yoluna devam ediyor. Aynen 6 asır boyunca ecdadımızın yaptığı gibi kuvveti değil hakkı üstün tutan bir düzenin kurulmasıyla 7 milyar insan inşallah huzur bulacaktır. Çok teşekkür ederim.